Şu seti sonbaharda bozmuştuk. Ee, sel olmasın, çimenleri bozmasın diye. Şimdi su azaldı. Yine küçük bir set yaptım. Şurada da borumuz vardı. Ee, borumuzu kapatmak için metal boru var. Borunun içerisinde de limaç boru gidiyor. Eve su getiriyoruz. O borunun üzerinde kapattım. Şurada bir köprümüz vardı. Köprümüz maalesef ee, suyun çok yükseldiği dönemde ee, gitti. Parçaları burada. Komşumuz getirmiş. Aşağı kadar sürüklenmiş. Şimdi ağaçların bakımını yapacağım. Bu ağaç biraz daha şu çalıdan kurtulmasına daha var. İnekler gelip yer. Şu kendini kurtarmış. Bunlar zaten kurtardı kendini. Şunun dibindeki çiti sökeceğim. O da kurtarmış. Bunun sökeceğim. Bunun sökeceğim. Kurtarmış. Şu çiçek, şu ovaca ağacı, onlar daha var. Öyle bir çay içtik. Şimdi de ayrılıyoruz. Şu iki tane kuş yuvası var. Onları taktım belki kuş yuva yapar diye. İkisine de yuva yapmış. Hatta şurada ayakkabımın içine de yuva yapmış bir tanesi. Yumurta var. Yumurtadan çıktıktan sonra evlerini yine terk ederler. Ben birkaç yuva daha yapacağım. Çünkü yapılan her yuvayı kuşlar kullanmış. Şimdi buraya veda zamanı. Her şeyimiz tam. Buradan köye gideceğim. Aa, suyu kapatmadık. Suyu kapatmadık. Evin vanası burada. Hoppa. Vanayı kapatalım. Ne olur ne olmaz.
Bu sene yağmur çok az yağdığı için kuraklık olacağını düşünüyorum. Dere inşallah kurumaz. Ne kar yağdı adam akıllı ne de yağmur. İnşallah kurumaz. İnşallah ara ara yağış yağar. Buradan geçelim. Şu eve üzülüyorum ya. Bu evin üstlerini kapatmadılar. Ahşapları çürüyor. Çok eski bir ev. Çok da yakışıklı duruyor aslında. Üzerini bir kapatsalar bir şeyle, yağmurdan korusalar, sudan. Aslında ev kullanılabilir. Ama artık bükülmüş ya. Son seneler diyebiliriz evin. Motorlu mu gördüm orada? Evet, bir motorlu gördüm. Hemen gitmeseydi bir selam verirdik be. Burada Çukur Yaylası. Bizim diğer mahallenin yaylası. Burada güzeldir. Motorlu arkadaş nereye gitti ya? Selam verir mi? Burada diğer yayla.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Yaylalara geldik gezmeye.
Ee, kendin mi, başka kimse var mı?
Siz nereden nereye? He?
Kendin misin, başka kimse var mı?
Kendim mi kendim?
Ben de kendim. Ben Kıbrısçı'ya gidiyorum da.
He.
Şuraları bir gezeyim dedim, öyle gideyim dedim.
Nerelisin?
Kıbrısçıklıyım ben.
Neresine?
İçinden siz?
He, ben Beslenliyim. Yandaki yaylanın köyünden işte.
He. Tamam, buradansın.
He he, buradan.
Daha yaylalara göçmemişler değil mi? Kimse gelmemiş.
Yok, daha göçmediler abi. Otlar falan hani burada gelenek oldu. Otlar biçiliyor, ondan sonra göçüyorlar.
He. Sen o zaman buraları biliyorsun.
Gerçi artık biliyorum biliyorum.
Bu yol nereye gidiyor mesela?
Abi bu yol nereye gider biliyor musun? Yandaki efendim Köroğlu'na çıkmaz abi, gitmez.
Köroğlu'na gidiyor mu? Köroğlu'na gidiyor mu bu yol?
Sonu tıkanıyor buranın.
He.
Bu yolla şu yol ileride birleşiyor. Öğrencik yaylası var eski, hani artık yayla ev falan kalmamış.
He.
Oraya gidiyor. Ondan sonra birleşiyor. Akpınar yaylası var sırtta.
He.
Sağ taraftan yeni bir yol açtılar. Karaköy yaylasına geçiş yolu açtılar.
Karaköy'e geçiyor öyle mi?
Yaylasına bir yol yaptılar ama son zamanlarda gitmedim.
Şimdi göl möl var mı buralarda başka?
Efendim?
Göl.
Göl yok. Bir tek bunu yaptılar işte yeni.
Bir bu değil mi?
He.
Tamam. O zaman şuradan döneyim ben.
İyi bakalım abi.
Oldu, hadi görüşürüz.
Ben de sana bir selam vereyim diye şey yaptım. Ben de buradan döneyim.
Aha. Gördüm ben de seni aşağı inerken zaten.
He.
O tarafa da geçeceğim bir. Fotoğraf çekeceğim.
He. Bayraklı ev var ahşap, o benim ev.
Nasıl?
Orada geçersen bir tane ev var ahşap, böyle bayrak sallanıyor. O benim ev.
Bu pala bıyıklı şeyin değil değil mi?
Ha- Hasan amca o girişte.
Ha.
Benimki derenin karşısında görükür zaten.
Ha, orada bir oturma bassa şeyi var.
Evet.
Tamam, geliyorum ben, ara sıra bakıyorum.
He. Tamam abim, hadi görüşürüz. Şurası büküldü. Burası da Çukur Yaylası demiştik. Şurası eski orman işletme binalarının olduğu yer. Ee, geçen sene tadilat ettiler. Oraya bir misafirhane yaptılar. Daha henüz içerisini ben de gezmedim. Buraya bir gölet yaptılar yeni. Güzel de oldu. Aslında daha doğru biraz daha genişletilebilir. Eh, böyle yapmışlar. Bakalım inşallah suyu yazın kurumaz. Bahar da güzel oluyor ya buralar. Misafirhanelerde bunlar. Yeni yaptılar. Şimdi gelelim bizim yaylaya. Köye pardon. Babamın yanına uğrayıp bir çay içeyim. Bir çay da orada patlatayım, sonra gideyim.